Herkese merhabalar. Hem hayat hem de Python yolculuğunuz umarım çok güzel gidiyordur. Yeni bir videoyla yine birlikteyiz. Bu videoda HackerRank'teki Python soru çözümlerine devam ediyoruz. Strings bölümündeki yedinci soru olan Text Alignment sorusunun çözümünü gerçekleştireceğiz. Bu soru diğer sorulardan biraz daha farklı. Nedir farkı? Bizden kodları yazmamızı değil, sadece şuradaki, bu kodları zaten kendi yazmış, sadece şuradaki göstermiş olduğu boşlukları doldurmamızı istiyor. Peki bunları neye göre dolduracağız? Şu sol tarafta anlatmış olduğu üç metoda göre dolduracağız. Bu metotlar left justify, center ve right justify metotları. Şimdi önce e, isterseniz bu metotları bir anlatalım. Bu metotların ne işe yaradığını, nasıl kullanıldığını bir anlatalım. Ardından bunları iyice anladıktan sonra sorumun, sorunun çözümüne geçelim. Evet, Colab'ımı açtım. Colab'da bu left justify, right justify ve center metotlarının ne olduğunu, nasıl işlediğini bir görelim. Bu arada justify demek satır uzunluğunu ayarlamak demek. Hadi başlayalım. Bir string oluşturuyorum. Örneğin mylinear adında bir string oluşturdum. Nokta diyerek metodumu çağıracağım. Örneğin hangisini çağırayım? Left justify'ı bir çağıralım. Left justify metodunu çağıralım. Parantezimi açtıktan sonra bir sayı gireceğim. Bakın şurada width zaten çıktı. Width, bir genişlik girmem lazım. Bu düzenlemeyi kaç karakterlik bir de, e, kaç karakterlik bir uzunlukta yapacağımı belirlemem lazım. Örneğin ben buraya yirmi dedim ve çalıştırdım. Bakın yaptığı şey şu. yirmi karakterlik bir e, boşlukta şuradaki stringimi left justify, yani sola hizalı şekilde yaptı. Eğer ben bunu alıp ben bunu alıp left justify değil de eğer right justify şeklinde yazacak olursam bu sefer de yirmi karakterlik boşlukta mylinear text'ini veya string'ini daha doğrusu sağ tarafa hizalamış oldu. Eğer ben bu ifadeyi bu ifadeyi left justify veya right justify yerine center dersem, center dediğimde de bakın yirmi karakterlik boşluğun tam ortasına buradaki stringimi yazdı. Bir de şöyle bir şey var. Mesela ben bunu yine aynı şekilde yazdım. Yazdım. Yazdıktan sonra bir virgül attım. Virgülden sonra da bakın fill char diye burada çıktı. Yani e, bu stringin haricinde kalan boşlukları neyle doldursun? Mesela ben neyle doldurmak istiyorum? Örneğin tireyle doldurmak istiyorum. Buraya string halinde tırnakla, tırnak içerisinde tire yazacak olursam bakın karşıma ne çıkıyor?
Left justify olduğu için stringimi sol tarafa yasladı. Geri kalanı ise sağ tarafa şuradaki yazmış olduğum karakter, karakterle doldurdu. Aynı şeyi bir de center için yapalım. Hemen şunu alıyorum. Bir de center için hemen şuraya yazayım. Buraya yine ne olsun? Örneğin yine tireyle dolduralım. Çalıştıralım bakalım. Gördüğünüz gibi Mylinear stringini ortaya yazdı. Geri kalan boşlukları da tireyle doldurdu. Evet, left justify, right justify ve center dediğimiz metotlar bu şekilde. Şimdi sorumuza geri dönelim. Sorumuzda istediği şey buradaki metotları kullanarak şu şekli oluşturmamızı istiyor. Yalnız ben burada bir şeyi mutlaka söylemem gerekiyor. Aslında buradaki şekli değil, şuradaki üç karakterin olmadığını düşünün. Yani şuranın düz olduğunu düşünün. Aslında buradaki gösterimde ufak bir hata var. Nedir ne değildir, yıllar geçmesine rağmen düzeltmemişler ama birazdan sorunun çözümünde de göreceksiniz. E, yaparken şuradaki üç tane H'nin olmadığını düşünerek şuradaki okun da aynı buradaki ok gibi düz bir şekilde geldiğini düşünerek biz bu e, şekli çıkarmaya çalışalım. Hadi o zaman başlayalım sorunun çözümüne. Sorunun çözümünde bakalım ne diyor? Replace all e, şuradaki boşlukları e, yer değiştir diyor. Neyle? Right justify, left justify veya center'la değiştir diyor. Bir thickness belirlemiş. Thickness'ı biz giriyoruz. Buradaki input. E, input'u biz giriyoruz. Burada mesela ne yapmış sample input'ta? Eğer siz input'a beş girerseniz şuradaki şekil oluşur diyor. Ve C, e, H stringini de C olarak belirlemiş ve top cone yani tepedeki koniyi oluşturacak kodları buraya yazmış. Şimdi şu kodları bir inceleyelim. Örneğin thickness'ımızı, sample input'umuzu beş olarak düşünelim. Eğer biz buraya beş girersek for e in range thickness, yani beş kere bu for döngüsü çalışacak. beş kere for döngüsünün çalışması demek beş satır yazı yazacak demek. Gerçekten de öyle mi bakalım? bir, iki, üç, dört ve beş kere beş satır yazı yazdığımızda buradaki top cone yani yukarıdaki koni şeklini elde edeceğiz. Tamam, ne yapalım? Bir print demiş. Print dedikten sonra C çarpı i. I biliyorsunuz sıfırdan başlıyor. sıfır tane C'yi, C dediğimizde H, sıfır tane H'yi yazdır. Ve bunu hizala demiş. Nereye hizala demiş? Thickness'ımız beşti. beşti. beş eksi bir, dört karakterlik boşluğun içerisinde hizala. Şimdi bakın dört karakterlik boşluk ne kadar? bir, şuraya bir, iki, üç, dört karakter bunun tamamı. Gerçekten de baktığınızda dört karakter e, burası ve yazdırmayacak. i sıfır için, için yazdırmayacak.
Tamam. Daha sonra ne olacak? Bir tane C yazdır, yani H yazdır. O da şu oluyor. Daha sonra yine i'miz sıfır olduğu için sıfır tane C, yani sıfır tane H yazdır, yani yazdırma diyor. Burayı geçtik. Şimdi i sıfır iken böyle. I bir iken ne olacak? bir çarpı C, yani bir tane C, yani bir tane H'yi yazdır diyor. Ve bu yazdırdığını, yazdırdığını beş eksi bir, dört karakterlik boşlukta bir, bir yere yasla diyor. Bakalım şekilde nereye yaslamış? Şimdi burası üç karakter. Bu da dördüncü karakter. Gördüğünüz gibi buradaki H'yi sağ tarafa yaslamış. Bir sonraki döngüde for döngüsünde iki tane H yazacak. Onu da şöyle dört karakterlik boşlukta sağa yaslamış. Bunu üç kara-, dört karakterlik boşlukta üç tane H'yi sağa yaslamış. Burada da yine sağa yaslamış. Demek ki biz buraya, buraya right justify diyeceğiz. Daha sonra gördüğünüz gibi bir tane C, yani H yazdırılıyor hepsinde. Şuradaki ortadaki H yazdırıldı. İlk e, for döngüsünde sıfır taneydi. Gördüğünüz gibi sıfır tane. Şurada da dört boşluk var. Gerçekten öyle mi? Hemen bir sayalım. bir, bir, hop pardon. bir, iki, üç, dört. Evet, burada da dört boşluk var. Thickness eksi bir zaten dört. İşte bu dört boşlukta yazdırdığı ilk H'yi sizce nereye yaslamış? Bakın sola yaslamış. iki H'yi sola yaslamış. üç H'yi sola yaslamış. O zaman demek ki burayı da left justify şeklinde yapacakmışız. Pekala, buraya kadar acaba doğru yaptık mı? Bir kontrol edelim mi? Nasıl kontrol ediyoruz? Test against custom input diyoruz. Buraya ben beş giriyorum. Aynı şuradaki sample input'taki gibi. Bir çalıştırıyorum bakalım ne karşımıza çıkacak. Evet, şeklimize bakıyoruz. Şuradaki koniyi gördüğünüz gibi elde ettik. Daha iyi anlaşılması adına isterseniz bakın şurayı right justify değil de eğer biz left justify deseydik karşımıza ne çıkacaktı? Hemen onu da göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi şeklimiz bakın burada dört karakterlik boşlukta sola yaslanmış şekilde H'ler olacaktı ve şuradaki istenen sonucu elde edememiş olacaktık. Hemen ben bunu düzeltiyorum. Tekrar right justify yapıyorum ve sorumun çözümüne devam ediyorum. Şimdi top pillars, yani yukarıdaki sütunları yap diyor. Nasıl yapacağız? Hadi bir inceleyelim.
Thickness artı bir, yani beş artı bir, altı kere bu for döngüsü çalışacak. Yani altı satır yazı yazacak. Gerçekten öyle mi? bir, iki, üç, dört, beş, altı. Evet, gördüğünüz gibi altı satır var. Pekala, ne kadarlık boşlukta? Thickness çarpı iki. Thickness'ım beşti. beş çarpı iki, on karakterlik boşlukta biz bu H'leri yazdıracağız. Kaç tane yazdıracağız? Thickness yani beş çarpı H, yani buradaki biliyorsunuz H'ydi. beş H yazdıracağız. Gerçekten de bakın buraya bir, iki, üç, dört, beş tane H'yi yazdırmış. Ne kadarlık bir boşluğun içerisine? beş çarpı iki, on karakterlik boşluğun içerisine. Şimdi buradan on karakterlik boşluk almam lazım. bir, iki burada. beş burada, yedi, sekiz, dokuz, on. Sizce bu on karakterlik boşluğun içerisindeki bu H'ler ne tarafta? Sola mı yaslı, sağa mı yaslanmış durumda, yoksa ortada mı? Gördüğünüz gibi elbette ki ortada. O zaman ben buraya center diyorum. Şimdi gelelim devamına. Daha sonra diyor thickness çarpı C. Yani beş tane C'yi yazdır. beş tane C demek buradaki beş tane H demek. Tamam, bu beş tane H'yi ne kadarlık boşluğun içerisine yazdıracak? Thickness çarpı altı, yani beş kere altı otuz karakterlik boşluğun içerisine yazdıracak. Şimdi bakın bir, iki, beş de buradaydı, yedi, sekiz, dokuz, on. Şuradan itibaren otuz karakter sanırım böyle bir şey etmesi lazım. Peki sizce bu otuz karakterin içerisinde bu H'ler nerede? Sola mı yaslı, sağa mı yaslı, yoksa ortada mı? Elbette ki gördüğünüz gibi ortada. O zaman ben buraya da center diyorum. Bakalım buraya kadar, şunu biraz genişleteyim. Ee, doğru yapmış mıyız, yapmamış mıyız, doğru yolda mıyız? Bir bakalım hele. Evet, gördüğünüz gibi üst taraftaki sütunlar oluştu. Şimdi ortadaki sütunlar, ortadaki kuşağa bakalım. Middle belt. Evet, ne diyor? Thickness artı bir, yani beş artı bir altı. altı bölü iki, üç kez bu for döngüsü çalışacak. Bu ne demek? üç satır yazı yazacak. Gerçekten de bakın üç satır yazı yazmış. Pekala, bu üç satır yazıyı ne kadarlık boşluğun içerisine yazdıracak? Thickness çarpı altı, yani otuz satırlık boşluğun içerisinde, ki otuz satırda şöyle bir şey yapıyordur muhtemelen. Ee, peki bu otuz satırlık boşluğun içerisine kaç tane H yazdıracağız? beş kere beş, yirmi beş tane H. Thickness'ın beş olduğu için dedim bunu. yirmi beş tane H'yi yazdıracağım. Yani şuradaki yirmi beş tane H sizce bu otuz karakterlik boşluğun içerisinde sola mı yaslı, sağa mı yaslı, ortada mı? E gördüğünüz gibi sağda da boşluk var, solda da boşluk varsa demek ki bu da ortada imiş. Hemen şuraya da ben o zaman center'ımı yazdım. Buraya kadar doğru gidiyor muyuz bir kontrol edelim.
Evet. Şu ana kadar bir sıkıntı yok gözüküyor. Biraz önce e, dersin başında söylediğim gibi şuradaki üç tane H'nin olmadığını düşünün. Çözümde de e, bunu göreceksiniz zaten. Gelelim, gelelim e, neydi? Bottom pillars, yani alt taraftaki sütunlara. Alt taraftaki sütunlarda ne oluyormuş? Thickness artı bir, yani beş artı bir, altı kez bu for döngüsü çalışacak. altı kez for döngüsünün çalışması demek altı satır biz burada yazı yazacağız demek. Gerçekten öyle mi? Bakalım bir, iki, üç, dört, beş, altı. Evet. altı kez bu e, döngü çalışacak. altı satır yazı yazacak. Ne yazacak? Thickness çarpı C, yani beş tane C, beş tane C yani beş tane H yazdıracak. Gördüğünüz gibi beş tane H'yi yazdırmış. Ne kadarlık bir alan içerisine? Thickness çarpı iki, yani on iki satırlık on iki pardon karakterlik boşluğun içerisine beş tane H'yi yazdıracak. Şimdi ben buradan on iki karakter aldığım zaman bir, iki, şurada shift ile gideyim. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki karakter, pardon özür dilerim, thickness çarpı iki, thickness'ım beş olduğu için iki kere beş on, on bir, on. Heh, on karakter bu. Gördüğünüz gibi on karakter içerisinde buradaki H'ler ne durumda? Ortada. O zaman ben burayı aynı şekilde center yazıyorum. Center yazdım. Gelelim diğer tarafa. Diğer tarafa beş çarpı C, yani beş tane H burada yazdıracak. Gördüğünüz gibi şurada yazdırmış. Yazdırmış. Ne kadarlık boşluk içerisine? Thickness çarpı altı, beş kere altı, otuz karakterlik boşluk içerisine yazdır. Şimdi on karakter şurada almıştık zaten. bir, iki, hop pardon, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on karakter aldık. Şimdi şuradan tekrar başlıyorum. Şuradan tekrar başlıyorum. Şöyle. Evet. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş. Herhalde biraz karıştırdım. otuz karakterlik bir boşlukta yaklaşık şöyle bir şey olması gerekiyor. Peki bu otuz karakterlik boşlukta sizce bu H'ler nerede? Sola mı yaslı, sağa mı yaslı veya ortada mı? E görünen ortada gibi gözüküyor. O zaman ben yine buraya center'ımı yazıyorum. Center'ımı yazdım. Evet. Bir kontrol edelim, buraya kadar bir problem var mı? Evet. Şu ana kadar gördüğünüz gibi bir problem gözükmüyor.
Evet, şimdi geldik sorunun en önemli kısmına. Neden önemli? Diğerlerinden farkı ne? Hemen şurada göstereyim. Bakın şurada bir hizalama yapmamızı istiyor. Bu hizalamayla şuradaki koniyi çizdireceğiz. Daha sonra çizdirdiğimiz bu koniyi bir hizalama daha yaptırarak e, sağ tarafa gördüğünüz gibi yerleştirmemizi istiyor. Hadi o zaman bunu yapalım. Yalnız isterseniz ben şuradaki kodlarımın hepsini şöyle alayım, Colab'ıma yapıştırayım. Colab'da daha güzel e, anlaşılabileceğini düşünüyorum. Şimdi öncelikle şurada thickness'ım ve C değerim tanımlı değil. Hemen onu thickness'ımı beş olarak tanımlıyorum. Buradaki C değerini ise H olarak tanımladım. Çalıştırıyorum. Şimdi şuradaki ifadeyi ben bir sileyim. İsterseniz önce sadece koniyi oluşturalım. Şurada bir adet parantez fazlam var. Onu da sileyim. Bakın biz şuradaki koniyi nasıl oluşturmuştuk? Şuradaki H'leri sağa yaslamıştık. Daha sonra ortada H'ler vardı. Ee, en sonki H'leri ise sola yaslamıştık. O zaman burada da aynısını yapacağız. Sonuçta oluşturduğu, oluşturacağımız koni aynı. İlk thickness e, eksi i eksi bir kadar, yani beş eksi i eksi bir kadar C'yi biz ne yapıyoruz? Sağ tarafa yaslıyoruz. O zaman yaslayalım. Right justify ile yaslayalım. Sonra şurada gördüğünüz gibi H'ler gelecek ortaya. Daha sonra ise gelecek H'leri sola yaslayacağız. Yani left justify diyeceğiz. Bakalım ne çıktı ortaya? Thickness is not defined. Thickness'ı tabii şuradaki K'yi eğer unutursak anlamaz. O kadar da akıllı değil. Tamam, Python çok akıllı ama o kadar da değil. Gördüğünüz gibi bizim konimiz oluştu. Gayet de güzel bir konimiz oluştu. Aynı şurada istenen gibi. Şimdi ne yapacağız? Biz bu ifadeyi sağ tarafa yaslayacağız. Hemen o zaman şuradaki kalan kısmı ben alıyorum. Hemen şuraya yapıştırıyorum. Yapıştırdım. Şimdi thickness çarpı altı kadar olan e, karakter boşluğuna bizim hizalamamız lazım. E nereye hizalayacağız? Gördüğünüz gibi sağ tarafa hizalayacağız. O zaman ben buraya right justify diyorum. Right justify diyorum. Tabii ki şu ifadeyi hizalayacak. E buradan da bir parantezimiz geldi. O zaman şuraya da biz ekstradan parantezimizi koyalım. Sanırım olmuş olması gerekiyor. Bir kontrol edelim. Gördüğünüz gibi otuz karakterlik boşluğa şu yazdırmış olduğumuz veya çizdirmiş olduğumuz konuyu hizaladı, hizaladığını görüyoruz.
O zaman hemen buradakileri tekrar şuraya yazalım, kontrol edelim. Ne demiştik? İlk H'leri sağa yaslıyoruz. Yani right justify yapıyoruz. Daha sonra H'lerimiz geliyor. Daha sonra ise gelen H'lerimizi left justify yapıyoruz. Bunu biraz daha şöyle heh, left justify yapıyoruz. Sonra ise bütün bu yazdırdıklarımızı ise right justify ile right justify ile sağa yaslıyoruz. Hemen bir kontrol edelim. Gördüğünüz gibi doğru sonuç çıktı. Ha, e, dersin başında bakın ne demiştim? Şuradaki ifadede bir hata var demiştim. Evet, gördüğünüz gibi biz şu bizim çizimimizde şuradaki çıkıntı yok ama yine de doğru kabul etti. Çünkü bizden istenen buydu. Gördüğünüz gibi expected output'la e, e, tamamen uyuyor. Submit edelim kodumuzu. Diğer testlere de baktı. Diğer testlerde de bir sıkıntı yok. Böylece sorumuzun çözümünü gerçekleştirmiş olduk. Umarım bu, bu videoda size bir şeyler katmıştır, faydalı olmuştur. Eğer öyle düşünüyorsanız, hala kanala abone değilseniz önce abone olmanızı, daha sonra yeni videolardan haberdar olmak için oradaki zile tıklamanızı ve bu videoyu beğendiyseniz diğer platformlarda e, arkadaşlarınızla da paylaşmanız beni çok mutlu eder. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.